Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Kripto para piyasası, lider kriptonun son hamlesiyle bir kez daha hafifçe yükselişe geçti. Bu doğrultuda, Bitcoin ve Ethereum gibi piyasa devleri Aralık iki bin yirmi bir seviyelerini geri almak mücadele ederken, Shiba Inu, S H I B ve Dogecoin, D O G E, Şubat ayının satış baskısından kurtulmaya çalışıyor. Sıradaki seviyeleri belirleyen teknik analistler Akash Girimet ve Jonathan Morgan'ın fiyat tahminler. S H I B yatırımcıları fiyatı sessizce izliyor. altı Şubat ile sekiz Şubat arasında, Shiba Inu fiyatı yüzde elli yedi artarak sıfır nokta sıfır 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 üç beş bir dolara ulaştı. sıfır virgül sıfır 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 iki yüz yetmiş dört ila iki yüz seksen dokuz sent arasında değişen dört saatlik talep bölgesine yaklaşırken, bu artış durakladı ve daha düşük zirveler oluşturarak konsolidasyona başladı. IntoTheBlock'un Global I N Out of the Money, G I O M, modeli, Shiba Inu fiyatlandırması için bu kısa vadeli olumsuz tezi destekliyor. Bu on-chain endekse göre bir sonraki sabit destek seviyesi, sıfır nokta sıfır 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 bir beş sıfır ile iki yüz yirmi sent arasında. Burada kabaca toplam yüz otuz dört bin iki yüz otuz adres beş yüz iki nokta beş sekiz trilyon S H I B satın aldı. Fiyat belirtilen aralıklara düşerse, analist Akash Girimet'a göre yatırımcıların ek alım yapması muhtemel ve burada Shiba Inu fiyatının bir düşüş sırasında bir taban oluşturması bekleniyor. otuz günlük piyasa değerinden gerçekleşen değere, M V R V modeli, kısa vadeli olumsuz bir görünümü desteklemektedir. Bu on-chain indikatör, önceki ay boyunca S H I B yatırımcılarının ortalama kar, zararını hesaplamak için kullanılır. M V R V şu anda yüzde on iki virgül dörtte asılı duruyor ve bu yatırımcıların kar ettiğini ve kar elde etmeye karar verirlerse büyük olasılıkla bir satışı tehdit edeceklerini gösteriyor. Sonuç. Shiba Inu fiyatı sıfır virgül sıfır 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 üç yüz kırk iki doların üzerinde dört saatlik bir mum çubuğu oluşturmak için sıfır nokta sıfır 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 iki yedi dört ila sıfır nokta sıfır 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 iki sekiz dokuz dolarlık talep bariyerini aştığında düşüş tezi geçersiz olacaktır. Bu, boğaların kontrolü ele geçirdiğini ve Shiba Inu fiyatını yüzde on beş artırarak sıfır virgül sıfır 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 üç yüz doksan iki dolara çıkarmasının beklendiğini gösteriyor. Dogecoin ayakta kalmaya çalışıyor. Dogecoin grafiğinde olası bir ters baş omuz formasyonunun sağ omzu olgunlaşıyor. D O G E bu formasyonun boyun çizgisine ulaştığında, boğalar iki temel direnç seviyesini karşılayacak. Dogecoin fiyatının sıfır nokta sıfır sıfır beş dolar ve şekil grafiğindeki satın alma fırsatı, günlük Ichimoku grafiği ile tamamlanmaktadır. Jonathan Morgan'a göre I D A bir Dogecoin trade setup'ı şu seviyelerde takip edilebilir.
sıfır yüz altmış beş dolar giriş. sıfır yüz kırk beş dolar zararı durdur. sıfır iki yüz altmış kar hedefi. Ek olarak, iki ila üç kutu arka durdurma, girişten sonra elde edilen herhangi bir karın korunmasına yardımcı olabilir. Dogecoin fiyatı günlük bazda on üç sent veya altında kapanırsa, yukarıdaki kurulum geçersiz olacak. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.